Muhterem arkadaşlar, bu acı tabloya ilaveten öbür yanda ekonomi de tam bir çöküntü içerisinde yarayı büyüterek yürümektedir. Ekonomik kriz feci bir şekilde yürüyor. Yokları 100 günde ortadan kaldıracağım diye işe başlayan Sayın Demirel'in 100 günü üzerinden birkaç tane 100 gün geçti. Bu kışı milletimiz unutmayacaktır. Acı kış diye tarihe geçen bu kışta milletimiz öğleye kadar yatağından, yorganından dışarı çıkamadı. Odunu isportadan aldı, alamadı, hasta çocuğunu ısıtamadı. İlkbahar gübresinin ancak %30 ihtiyacı karşılanmıştır. Geçen yıl ne kadar kötü bir yıl idi hepimiz hatırlıyoruz. Geçen yıl ilkbahar gübresinin %50'si karşılanmıştı. Bu yıl o bile karşılanmamıştır. %30 ancak karşılanmıştır. Televizyonu kendi organı gibi kullanıp milleti aldatan sözler ile köylünün derdine çare bulunamaz. Bakınız şu anda ülkemizde gene enerji yoktur, gene para yoktur, paranın değeri yoktur, ham madde yoktur, döviz yoktur, transfer yoktur, yağ yoktur, ampul yoktur, şeker yoktur. İnşaatlar tamamen durduğu halde çimento yine kara borsada satılmaktadır. Zahiren kuyruklar ortadan kalkmış gözükmektedir. Kuyrukları kaldırdık sözü şu ekonomik gerçekler karşısında milletin karşılaştığı ızdıraplarla istihza etmekten başka mana taşımaz. Bakınız işte size rakamları veriyorum. Migros bir devlet kuruluşudur. Geçen seneye nazaran milletin ihtiyacı için satışların hepsi bu yıl yarı yarıya düşmüştür. Et Balık Kurumu geçen sene 5 ayda 22.333 ton et satıyordu. Bu yıl 12.980 ton et satıyor ve bunda sadece hastanelere, asgari kuruluşlara verebiliyor. Millet et yiyemiyor ve bu seneki et satışı geçen senenin yarısına düşmüştür. Şimdi bu rakamlar apaçık ortadadır. Orta sınıf yok olmuştur. Orta sınıf firmalar ise iflasın eşiğindedir. Her ay, her ay firmalar yaşayamadığı için bir araya geliyor. Komandit şirketler anonim şirket haline dönüşüyor. Bunun için bazı yeni kuruluşlar oluyor zannediliyor. Bu yeni kuruluşlar batmaktan kendini kurtarmak için can kurtaran simidi kuruluşlardır.
Ama buna rağmen, bu can kurtaran simidi kuruluşlara rağmen kurulan firma adedinin iki misli firma ise iflas ederek iş hayatından çekilmektedir. Alınız rakamlara bakınız. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar korkunç bir ekonomik çöküntü cereyan etmemektedir. Türkiye 5 tane kartelin eline geçmektedir. Şimdi milletin alım gücü kalmamış. Orta sınıf yok olmuş. Pahalılık almış yürümüş. Bu vaziyet karşısında millete kuyruk yapmak nerede? O vitrindeki malı alacak mecal yok. Kuyrukları kaldırdık sözü işte bundan dolayı milletin açlığıyla, geçim sıkıntısıyla istihzadan başka mana taşımaz gören gözler açık kalpler için. Pahalılık demek Demirel'in alameti farikası olmuştur. Korkunç pahalılık denince akla Sayın Demirel gelmektedir. Dünya rekorları kat kat misliyle kırılmıştır. Acımasızca milyonlar ezilmiş, açlığa ve geçim sıkıntısına mahkum edilmiştir. AP azınlık hükümeti iş başına geldiğinden beri Ankara geçim indekslerinin değişmesini bir misal olarak ele alacak olursak, dünyanın hiçbir ülkesinde görülmemiş korkunç fiyat artışları olmuştur. Şubat 80'deki fiyat artışı bir ayda %26,9 dünyanın hiçbir ülkesinde görülmemiş bir büyük felakettir. Bu hükümet hiç çekinmeden Mayıs ayındaki fiyat artışı rakamlarını ileri sürmeye kalkıyor. Korkunç pahalılıktan sonra kimsede mal alma imkanı yok. Firmalar iflas ediyor. İflastan kurtulmak için malını zararına satıyor. O zararına satılan malın bedelini alarak geçim indeksi hesaplıyor ve buna rağmen de %3 olduğunu ifade ediyor. Bu %3 dahi Batı ülkelerindeki normal aylık enflasyon nispetinin 5 mislini ihtiva etmektedir. Bu hükümet bu 5 misli artışla iftihar ediyor adeta. Milletin alım gücünü yok edip firmaların iflas ederken sattıkları düşük fiyatlarla hesapladığı değerle iftihar ediyor adeta. Bu istihzadır. Ekonominin çöküntüsü karşısında bu rakamları ele alarak milleti aldatmaya kalkışmak fevkalade şuursuz bir harekettir. Ancak bu hükümetin yapabileceği bir iştir. Muhterem arkadaşlarım, 1979'da enflasyon %80 olmuştur. Şimdi bu yıl ise bunun kat kat üstünde cereyan etmektedir. Aralık 79'dan Mayıs 80'e kadar sadece 5 ayda bu Adalet Partisi hükümetinin fiyat artışı hem de genel indeks olarak fiyat artışı %60'ı şimdiden bulmuştur.
Bunun manası sene sonunda %140'ı bulmak demektir ki işte Sayın Demirel'in bu gidişatının nereye varacağını gösteren rakamlar maalesef bu üç haneli enflasyon rakamlarıdır. 79 senesinde milletimiz ekonomik krizden bunalmıştır. Şimdi onun iki misli fiyat artışı gidiyor. Fiyatların, milletin zaruri ihtiyacı olan fiyatların nasıl korkunç bir seyir takip ettiği sizlere takdim olunan listede bir kere daha gözlerinizin önündedir. Her şeyin fiyatını bu hükümet %100, %200, %300, %1000 mertebesinde arttırmıştır. Ekmek, peynir, şeker, zeytinyağı, ayçiçeği yağı, et, soğan, zeytin, çay, odun, tüp gaz, basma, şu milletin bütün zaruri ihtiyaçları tahammül edilmez bir büyük fiyat artışı içerisindedir. Bu fiyat artışları karşısında orta sınıf yok olmuştur ve şimdi Türkiye'de büyük değişiklik oluyor. Bakınız, normal mağazalardan milletimizin evlatları alışveriş yapamıyor. Ankara'da alışveriş merkezi Ulus'ta en ucuz mal satan isportacılara dönmüştür. İstanbul gibi bir büyük şehrimizde alışveriş merkezi artık Mahmut Paşa değildir, Topkapı'daki isportacılardır. Gidiniz bakınız, Topkapı'daki isportacıların başında yüzlerce, binlerce insan bir miktar daha ucuzdur diye malları almaktadır. Mübarek Ramazan ayındayız. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı gelmektedir. Şimdi bu Ramazan Bayramı'nda milletimizin ananelerimize uygun olarak yapacağı iş çoluğunu çocuğunu giyindirmektir. Bugün bakınız en ucuz malların satıldığı Ulus'taki belediye isportacılarından şu evladımız bayram için giyindirilmiştir. Gözlerinizin önündedir. Bir çift çocuk ayakkabısı, şu gördüğünüz ayakkabı 675 liradır. Piyasada satılan en ucuz ayakkabıdır. Bir adet çocuk bluzu 530 liradır şu görmüş olduğunuz gömlek. Çocuk külotu 60 lira, çocuk atleti 70 lira. Şu görmüş olduğunuz elbise 2550 liradır. Ve gömlek 425 liradır. Şu kravat 100 liradır, şu gördüğünüz kravat. Ve şu çoraplar da 60 liradır. İşte şu görmüş olduğunuz yavrunun bayram için giydirilmesi tam 4400 liraya patlamıştır. Bir ailenin, eğer siz bunları şu Ankara'nın normal mağazalarından alırsanız o takdirde 10 bin ila 15 bin lira ödemek mecburiyetindesiniz. İsportacıdan alınmıştır bunlar ve en ucuz fiyatlarla alınmıştır. Bugün bir ailenin 3 tane çocuğu olduğunu düşünürseniz, Bu memleket evlatlarının da eline ayda 5.000 lira, en kabadayısının eline 20.000 lira geçtiğini düşünecek olursanız, milletimizin çekmiş olduğu ızdırabı görürsünüz. Bu bayramda hiçbir memleket evladı çocuğunu giyendiremeyecektir. Anaların, babaların gözyaşı, Adalet Partisi yönetiminin şu millete getirmiş olduğu Büyük Türkiye, Müreffeh Türkiye diye diye getirmiş olduğu felaket budur. Bu sözleri söyleye söyleye bizi içine düşürdüğü felaket çukuru işte budur. Bu millet bugün kan ağlıyor ve gözyaşı döküyor. En yüksek memurun almış olduğu 20 bin lira bugün bir valinin almış olduğu paradır. Bu para her şey Almanya'dan daha pahalıdır. Halbuki Almanya'daki 12 yaşındaki bir çırak çocuğun aldığı para kadar bile değildir. Bu ızdıraptır, bu felakettir, bu gözyaşıdır. Sayın Demirel'in vurdum duymazlığı meşhurdur. Ancak millet kan ağlıyor. Bugünkü basın toplantımızda bir kere daha milletin çığlığına kulak veriyoruz, bu çığlığı dile getiriyoruz ve bugün milletimizin sembolü olan şu bayramda yürekler acısı hadiseyi, manzarayı gözlerinizin önüne koyuyor. Muhterem arkadaşlarım, ekonomide gidişat milletin ızdıraplarına paralel olarak her gün büyüyen bir yara halindedir. İhracat, ithalat, turizm, işçi dövizleri, üretim, toptan eşya genel indeksleri sizlere rakamlar olarak takdim edilmiştir. 79'dan çok daha kötü bir gidişatın içinde bulunulmaktadır. İhracat rakamları geçen yıla nazaran fiziki olarak düşmüştür. Ancak dolar değerinin %10 düşmesi karşısında rakamlar geçen senekine benzer şekilde cereyan ediyor. Bu fiziki azalma manasını taşır. Diğer yandan turizm gelirleri yerinde saymaktadır. İşçi dövizleri bu yılın 5 ayında geçen senenin 5 ayının %50'si kadar daha düşüktür. İthalat, petrol dışı ithalat geçen seneye nazaran azalmıştır. 5 ayda yapılan ithalat geçen seneki ithalattan daha azdır. Toptan eşya indekslerinde ise Kasım ve Mayıs arasında %63,8 fiyat artışı olmuştur. Merkez Bankası'nın tedavüldeki parası yürekler acısıdır. Size Sayın Demirel iş başına gelmeden biraz önce ve geldikten sonraki rakamlar tablo halde takdim olunmuştur. Bu rakamlardan görülüyor ki Sayın Demirel geçen hafta 19 milyar lira karşılıksız para basıp piyasaya sürmüştür ve 5 aydan beri de Sayın Demirel'in karşılıksız piyasaya basıp sürmüş olduğu paranın miktarı 50 milyar lirayı bulmuştur 8 aydan beri.
50 milyar. Hepinizin kulaklarında çınlıyor. Sayın Demirel Kasım ayında işe başlarken kendinden önceki Ecevit yönetiminin 22 ayda 100 milyar lira kağıt parayı karşılıksız olarak basıp piyasaya sürmesinden tepine tepine şikayet ediyor. Ve diyordu ki bakınız bu cumhuriyetin 60 senesinde 70 milyar lira para basıldığı halde Ecevit hükümeti 22 ayda 100 milyar lira para basmaktan çekinmemiştir diyordu. Bu ses hala 50 milyonun kulaklarında çınlıyor. Şimdi Sayın Demirel'in kendi siciline baktığımız zaman 8 ayda 50 milyar lirayı karşılıksız basıp piyasaya sürmekten çekinmemiştir. Bunun manası 22 ayda 135 milyar lirayı karşılıksız olarak basıp piyasaya sürmek demektir. Elbette bu fiyatları arttırır, bu faiz yarışı fiyatları arttırır. Şu anda fiyatlarda bu hareketlerin artışının inikas etmemesinin sebebi milletin tamamen mefluç olması, alım gücünün ortadan kalkmasıdır. Firmalarında iflas ederken nakit ihtiyacını karşılamak için değerinden çok düşüğe mal satmaları. Ondan dolayı fiyat rakamlarıyla gerçekler arasındaki hakiki münasebeti doğru olarak kurmak mecburiyetindeyiz. Muhterem arkadaşlarım, üretim şiddetle düşmüştür. Bir kısım 3 aylık, 4 aylık rakamlar eldedir. En önemli maddelerin üretimlerinde korkunç düşme vardır ve bu düşme şu ana kadar da devam etmektedir. Aslında bu hükümet ne Ticaret Bakanlığı'na indeksleri neşrettiriyor, ne Devlet İstatistik Enstitüsü'ne normal üretim rakamlarını neşrettiriyor. Bunların hepsi bugün kapalı birer kutu haline dönüşmüştür.